Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Subnautica serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık bilmiyorum. Ben yine arkadaşlar video çekmeyi bırakmıştım ama bundan sonra video çekmeye devam edeceğim. Yani İnşallah yine aynısını diyorum ama inşallah çekerim. Neyse, en son susuzluktan ölüyorduk. Hatta ben de burada susuzluktan ölüyordum, su içtim. Diminle biraz kaldı <laughs> her neyse. Oyuna dön dedim, başlayalım bakalım. Şimdi loot yapacaktım arkadaşlar. Loot en önemli şey. Bir de kese balığı. Kese balığı. Öncelikle bir kese balığı bulalım bakalım. Ah, kese balığı ver ver ver. Aldım bir tane, çok güzel. Bakalım başka var mı? Birazcık kese balığı lootlayacağım arkadaşlar. Çünkü susuzluk için çok lazım oluyor. Yokmuş. Bakalım gemiden de çok uzaklaşmayalım. Evet, yine susuzluk geldi. Tamam, birazcık kese balığı ben toplasam ondan sonra mı devam etsem videoya? Şurada da 2 oldu. Ne? Hataları bildirmek ve geri bildirimde bulunmak için F8 tuşuna basmayacağım. Gerek yok. Bu arada şu oksijenimizi yükseltmemiz çok güzel oldu da. Üçüncüyü de toplayayım. Hop, üçüncüyü de aldım.
Oxygen.
Tamam. Şuraya çıktım. 3 tane çok güzel buldum. Besin, su. Şimdi kese balıklarından birazcık su yapalım. Su önemli. Tamam. Pişmiş halkalı balık mıydı neydi öyle bir şey. Pişmiş bumerang. Bunları bir gömeceğim hepsini ben şimdi. Bakalım. 3 tane su. 2 tane de yiyecek oldu. Önce yiyecekleri tüketelim. Güzel oldu. Suları tüketelim.
Vital signs stabilizing.
Yaşamsal veriler dengeleniyor mu yazdı? Peki. Pardon. Escape'e yine unutmuştum. Tıbbi malzeme üretici. Ne oldu lan az önce? Her neyse, şunu bir aç. Aa, açamıyorum, anladım. 35. Dolması lazım. Telsiz iletiyi dinleyelim.
This is Avery Quinn of Trading Ship Sunbeam. Aurora, do you read? Over.
Hiç ses yok.
Nothing but vacuum. These Alterra ships. They run low on engine grease, send an SOS, you offer to help, they don't pick up. Aurora, I'm out on the far side of the system. It's going to take more than a week to reach your position. Do you still need our assistance? Over.
İstiyorum, istiyorum, yardım istiyorum hala.
I'll try them again tomorrow. Damn charter's gonna have us blowing our credits running errands for Alterra. See what the long-range scans pick up in the meantime.
İstiyorum. Yarına kadar uzun mesafeli. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacaktım? Suyu hallettik şimdilik. Her bölüm başı bunu yapabilirim belki. İyi olabilir. Şimdi öncelikle bir taba bakalım bir. Şuradan. Neredeydi? Şuradan. Bakalım bizim bir şey yapmamız lazım. Giysi yapmamız lazım. Çünkü o büyük gemiye gitmeden oyun açılmayacak. Bu arada bir şey oluyor. Kaç birkaç. Ne bura? Aa dur dur, tara tara. Ne aldım? Meraklı balık aldım. Tarayacaktım ben onu ya. Aa, kese balığı mı ver. Kese balığı bulduğumda bundan sonra bırakmayacağım. Tamam bir çıkalım. Şimdi şuradan nereden çıkacağım? Şuraya bir çıkayım bir. Bu uçanlar ne ya? Çok güzel duruyor. Oraya mı gitmem lazım? 3 yaşam kovası. Tamam. Gidelim. Oraya gitmem gerekiyormuş. Peki. Şimdi motor yapamıyor muyum? Ben bir keresinde motor yapmıştım. Hızlı gidiyorduk. Su altı motoruydu. Sanırım adı. Adını hatırlamıyorum. Yok, şu an bulamadım. Şey olmuştu sanırım bir kere hani 10 dakika oynamıştım, kaybolmuştu ya. Büyük ihtimal o zamandı. Aşağıya hiç girmeyeceğim. Böyle yüzerek su üstünde gideceğim. Şurada da bir kara parçası duruyor. Bir bakacağım. Büyük ihtimal şu aşağı tarafındır diyecektim. Korktum bir an bakınca. Aa, kese balıkları, kese balıkları. Ver ver ver. Kese balığı açayım ben. Bir bakalım, su üstünden gideceğim. Su altı korkutuyor beni. Şurada da kese balıkları var. Tamam, kolay toplanıyor artık herhalde. <laughs> Sonra toplarım birazında. Çünkü bir sürü çoğalmaya başladı baksanıza. Bayağı kese balığı olmaya başladı.
Bakalım, değişik ilginç bir şey de bulamıyorum. Göremiyorum daha doğrusu. Şu ne lan? Her neyse. Bu arada karanlık oluyor. Bunlar alınabilir bir şey mi? Alınmıyor. Peki. Bunlar ne? Onları da geçtim. Şimdi 4'e bir bakalım. Burada tarayacak bir şey var mı? Burada metal. Taramaya gerek yoktu bence. Var mıymış? Dur 4. Ne lan bunlar? Değişik duruyor bak. Geriliyorum ben bu tarz böyle karanlık yerlerde, oyunlarda. Ben Outlast falan nasıl oynayacağım acaba merak ediyorum. Büyük ihtimal oynayamayacağım. Çok korkacağım gibi geliyor. Su üstüne çıkalım. Su üstünden gidelim. Bayağı da uzaklaştık çünkü. Neredeyse 1 kilometre uzaklaşıyoruz. Geminin yan tarafına geldik. Sıkıntı buralar. Sıkıntı. Nereye gidecektim ben? Nereye? Şuraya. Işık niye yakmamışsam? Şunları tarayacak bir şey var mı burada? Şurada bir şeyler vardı. Bura mıydı? Nereydi? Bakayım neredeydi? Bir şeyler vardı. Ha şurası. Taramıyor. Şunu tarar mı? Çöp kutusu. Çöp kutusunu taradım altı üstü. Niye o kadar ses çıkarıyorsun ya? Şu ne? Bunu da tara.
30 seconds.
30 saniyelik oksijen kalmış. Yukarı bir çıkalım. Çık fulle, tamam. Çok geriliyorum değişik değişik yaratıklar gördükçe falan. Bu sesler ne ya? Loot var şurada, dur şunu alayım. Ney bu? Ne aldım? Göremedim. Oh, burada bir şey var şimdi.
Bunu bir tarayayım mı? Burayı bir. Kalıntı PDA.
Integrating new PDA data.
Veri kutusu. PDA'yı tak oraya tak.
New blueprint acquired.
Buraya takmayacağız mı? Bir dakika. PDA nerede? Bulduğumuz PDA. Pusula. Tamam yaparım da bir dakika durun. Üstüme PDA aldım az önce. Bir dakika ya, oksijen bitti. Oksijeni unuttum tabii ben. Bunu tarayamıyor muyum? Tarayacak bir şey yok. Peki. İçine nereden girmiştim ha? Etrafında tur attım be. Burada taranacak bir şey kalmadı da. Şunun içine bence PDA'yı yerleştirecektim. Benim bir sıkıntım yok. Hastalıklı mı? Ben hiçbir sıkıntım yok zannediyordum. Oksijenim bitiyor her defasında. Şuraya yerleştirmem lazımdı bence ama. Ne kaldı? Çöp kutusu tamam. Bir dakika dur dur dur. Ölmek istemiyorum. Tamam çıktım çıktım her türlü. Bir de gündüz olsaydı. Şu ışıktan kurtulsaydık bir. Bu ne? Sualtı motoru parçası. Tara bunu. %50. Bir tane daha lazım bundan. Tamam. Sualtı motoru yapacağım. İyi, ben burayı terk edeceğim artık. Oraya PDA'yı yerleştiremiyorsam. Burada bir şey var mı? Yok. Yukarılarda yok. Tamam, hiçbir yerde bir şey yok yapabileceğim. Bu normal bizim kozodan. Buraya PDA yerleştirilecekti sanırım. Hala taktım ben ona da. Neyse yaparım. Gelir yaparım. Buradan bir gidelim artık. Tamam. Oha, bu ne lan? Şu müziği her bir şey bulduğumda koymasalar iyi olurmuş.
Integrating new PDA data.
Oradaki balık ne? Şunu bir tarayalım. Taşınabilir araç üreticisi.
New blueprint acquired.
Hikayeyi sanki ben bir tık kaçırıyormuşum gibi hissediyorum bu oyunda. Bu oyunun tamamen şu şey olayını çözemedim. Halkalı balık, tara. Bu sefer o müzik çalmadı az önce ama.
30 seconds.
Müzik neyi de çalıyor? Oyunu çözemedim tamamen hala. Bir gideceğim, benim kendi gemime gideceğim ben. Hatta giderken de şeye bir bakalım. Su altından bakalım. Tamam, görüşürüz sonra. Görüşürsek. Ne oldu? Telsiz geldi, evet. İşte bunu diyordum. Hikayeyi kaçırmak istemiyorum. Senden de uzak durmak istiyorum. Sizden daha doğrusu. Beyefendiler, hanımefendiler. Seni almak istiyor canım. Neyse, almayacağım. Gideyim. Gideyim, bizim evin orada da bulurum, gideyim. Ama çok tatlı duruyor şu kese balıklarını görünce. O lootmuş gibi geliyor gözümde. Dur dur, bana sataşma lütfen. Bunların buraya bıçak falan yapıp girmem lazım. Kendimi koruyacak bir şeyle. Gerek yok ona. Loot mağarası bulabilsem.
Oxygen.
Tamam, oksijeni biliyorum. Görmüştüm. Çıkalım şuradan. Dolduralım. Girelim. Ne oluyor lan?
Emergency. A quantum detonation has occurred in the Aurora's drive core. The reactor will reach a supercritical state in T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Ne? Aha. Bir şey olacak. Geri kaçıyorum. Oo. Bizim de canımız gidecek mi? Işıma giysisi.
New blueprint acquired. For your convenience, the radiation suit has been added to your blueprint database.
Tamam. Ha, ben şu giysiyi arıyordum işte ya. Işıma giysisi nerede? Da burada. Lif örgü, kurşun. Lif örgüyü neyden yapacağım? Bir eve gidince bulurum onları, bir dakika. Şurada loot alıyordum. Tam bir şey oldu. Bir şey geldi. Bir şey dedi.
Neyse eve git ya. Loot'u boş ver. Bir de şu sualtı motorum olsa hızlı hızlı gidip gelebilsem çok iyi olacak. Bayağı iyi olacak. Ah, şuradaki lootları alıyordum. Kireç taşı ver. Lazım olur. Burada metal. Almayacağım. Gözcü. Niye tarıyorum ki gözcü balığını? Zaten biliyordum gözcü balıklarını. Bilmiyor muydum? Şunlar ne? Şunları ben çözemedim. Şu mavi şeyleri. Bir çık şuradan. Bu bumerang. Burası bayağı güzel duruyor. Bumerang almayacağım. Bu ne? Orada metalmiş. Sualtı motoru parçası zannettim. Burada loot var mıdır? Yok gibi gözüküyor. Loot önemli ama hikaye de önemli tabi. Bu oyunu hikayesi için oynuyorum. Öyle çok loot kasmayacağım. Ya loot kasmayacağım derken yani bu hani ev falan yapılıyordu herhalde bu oyunda hatırladığım kadarıyla. Onlara çok girişmeyeceğim. Çiftleşiyorlar mı lan? Ha, tek bir taneymiş. Dur, avcı mısın nesin, yeter bir dur. Tara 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 tara. Taradım. Ben kaçar. Bunları şimdi gidince bir bakacağım. Şimdi bakacağım. Patlama oldu be. Şurada da bir şey var. Ne bu? Kireç taşı çok çıkıyor zaten, almayacağım. Bir sus lan. Korkutmakta üstüne yok. Ya korkmuyorum, o kadar öyle korku denilmez buna ama geriliyorum oyun oynarken. Belki izlerken kolay geliyordur size ama oynaması gerçekten geriyor. Şurada bir şeyler var. Şuraya gideyim. Bunlar hurda metal mi? Bunlar hurda metal. Şurada bir şeyler var. Neyi tarıyordum? Döner koltuk. Tara. Tamam. Sualtı motoru parçası yok mu ya?
New blueprint acquired.
İçi boş.
Bunun içi yok. Oo. Bura nere be?
Oxygen.
Aa, buradan çıkıyormuş şu şey ses. Bekle şu oksijeni bir şey yapayım, doldurayım bakacağım. Full olsun, tamam. Şuradan ne çıkıyor? Zararlı mı burası? Ay zararlı, tamam. Sıcak burası. Okey, olur. Çok ses çıkartıyor ya. Ben şunları bir lootlayayım. Burayı tarayamıyorum değil mi? Burada tarayacak bir şey yok. Bakalım. Şu ne? Tarayacak bir şey göremiyorum şimdilik. Yani en azından oyun taramama izin vermiyor. Buraya bakmış mıydık daha önce, gelmiş miydik? Tamam, bunlara baktım. Peki gidelim. Nerede ev? Bu tarafta. Aa, şurada bir şey var. Şunu taradım mı? Şunun içini tarayayım. Hurda metal bunlar. Gerek yok. Dur lan bir. Aa, su altı motoru parçası tara. Çok güzel, su altı motoru yapacağım.
New blueprint acquired.
Çok güzel, çok güzel. Oradan bayağı bir şeyler çıkıyor. Bu ışıma giysisi ise
Seek fluid intake.
ışıma giysisiyle gidebilirim sanırım oraya. Son anda su altı motoru parçasını yaptım ha. Şurada bir şey mi gördüm? Ada gibi bir şey gördüm gibi oldu. Bulut muydu? Peki. Her neyse girelim bir içeri.